Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel çiçekli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. İplerim polyester altın başak numarası olan iplerimi veriyorum hanımlar. Hardal sarısı 41 numara, somon rengi 415 numara, böyle bir koyu yeşilim var 15 numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını daha önceden yapıp hazırladım. Şimdi modelime başlıyorum. Zürafaya bir düğüm atarak başlıyorum. 3 tane zürafa yapıyorum başlangıçta. Baştaki zürafayı ipimi alıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. 2 zürafam kaldı. İpimi başa alıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Bu zürafamı normal zürafadan birazcık büyük yapıyorum hanımlar. Yanındaki zürafayı iniyorum.
Buraya tekrar 3 tane zürafa yapıyorum. Küçük kayalar hazırlıyorum. Kayaları yaparken hanımlar, zürafalarınız küçük olursa daha güzel duruyor modeliniz. Tekrar başa alıyorum. Bu sırada 2 tane kalıyor. Bir tane zürafam var. Zürafamın içinden tepeye bir düğüm atıyorum. Yanındaki zürafa iniyorum. Tekrar 3 tane zürafa yapıyorum. Zürafa ile devam ediyorum.
Tekrar 3 tane zürafa yapıyorum. İpimi başa alıyorum buradan. Bu sırada 2 tane zürafam kaldı. Tekrar başa alıyorum ipimi. Düzgün bir şekilde ayarlayıp sıkı bir düğüm attım. Yanındaki zürafayı iniyorum. Modelimin arasına, çiçeklerimin arasına 3 tane kaya yaptım hanımlar. Tekrar zürafa yapıyorum. Modelimin çiçeğinin başlangıç yerini tekrar bir tane daha göstereyim. Model hem kolay hem çok gösterişli bir model hanımlar. 2 tane zürafa yapıyorum. Bu sırada ipimi başa alıyorum. Burada bir tane zürafam kalıyor. Buradaki model yerini zürafamdan birazcık büyük yapıyorum hanımlar. Bakın. Tekrar yanındaki zürafayı iniyorum. Siz bu yeşil kayalarını yazmanızın renginden de yapabilirsiniz. Ben bugün yeşille yapmak istedim. İstediğiniz renkle yapabilirsiniz. Düz yazmalara da çok yakışır. Çiçekli yazmalara da çok güzel yakışıyor model. Tekrar ipimi başa alıyorum. Bu şekil kayalarımı yapıp ikinci sırasına çiçeklerini yaparken görüşelim hanımlar. Kayalarımı hazırladım hanımlar. Birinci sırasını tamamladım. Şimdi çiçeklerine başlıyorum. İlk baştaki kayamın üzerine düğüm atarak başlıyorum. Buraya bir yuva oluşturmuştum. Zürafadan büyük. Bir düğüm atarak başlıyorum. İpimi uzattım. Arada yürüteceğim. Kesmiyorum.
İçerisine pırpır yaparak başlıyorum. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. 4 oldu. 7'ye kadar yapıyorum. 5. pırpırımı hazırlıyorum. 6, 7. 7. pırpırımı da yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arada yürüttüğüm ipimi kesiyorum. Pırpırların aynı boyda olmaya özen gösterin hanımlar. Daha düzgün duruyor. Baştaki pırpırıma ipimi alıyorum. Yukarıda ipimi düzgünce ayarladım hanımlar. Pırpırlara batarak zürafa yapıyorum.
Sonuncu pırpırıma batıyorum. Buraya toplamda 6 tane zürafa yaptım. Baştaki zürafama ipimi alıyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içine batarak bir tane daha yapıyorum. 3 tane zürafa yapıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Artırmış olduğum zürafama batıyorum. Zürafamın tepesine batıyorum. Bu kanadı bitiriyorum hanımlar. Yanındaki zürafayı iniyorum. Kanadımı yaptım. En son zürafaya batıyorum hanımlar, bakın. Batarak ipimi indiriyorum. Kanadımın ipini düzgünce ayarladım. Yanındaki zürafaya batarak buraya bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içinden ipimi geri alıyorum. Bu zürafanın içine 3 tane pırpır yapıyorum.
Pırpırlarımı yaptım. Şimdi zürafayı yaptım. Yere batıyorum. Aynı zürafanın içine buraya sıfırdan bir düğüm attım. Yanındaki zürafaya batarak buraya zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içine batarak bir tane daha zürafa yapıyorum. Bir tane artırıyorum. Aynı zürafanın içine battım. Burada bir tane artırma yapıyorum. Sondaki zürafaya batıyorum. Buraya 3 tane zürafa olmuş oldu. Tekrar ipimi başa alıyorum. Bu sırada 2 tane zürafa yapıyorum. İpimi başa alıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Bir kalan zürafamı ortalayıp bir düğüm atıyorum. Parmağımla bastırıp çekiyorum. Kanadımın dik durması için. Ben şimdi 7. pırpırımın içerisine batıyorum. 7. pırpırımın içerisine batıp ipimi indiriyorum. Buradaki ip miktarımı düzgünce ayarlayıp bir düğüm atıyorum. Diğer rengimi alarak pırpırıma bir düğüm atıyorum. Her pırpırımın içerisine 2 tane sık iğne yapıyorum.
İpimi koparmıyorum. Yandaki pırpıra geçiyorum. İpimin ara mesafesi fark etmiyor hanımlar, keseceğim için. Kesecek kadar olsun yeterli. Bir tane pırpırım kaldı. Onu da sık iğne yapıyorum. Ben burada iplerimi temizliyorum. Elimle tam tepesine çekiyorum pırpırlarımın. Sık iğnelerimi tamamladım. Ben diğer çiçeklerimi de yapayım. Son haliyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız modelimden. Bir de arka yüzünden tutayım. Muhteşem bir model hanımlar. Kolay, çok gösterişli bir model. Yazmamın içindeki çiçeklerini, desenlerini açayım. Renk uyumunu. Fiyat kısmına gelince böyle bir modeli hanımlar ben yapıyor olsaydım 300 TL'lerde başlardım bu sıklıkta. Keyifle yaptığım bir model. Keyif olarak yaptım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.